Merhabalar, ben Yüksel. Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda güzel bir supla anlatmaya çalışacağım. İpim gene bilinen bir markanın Gold Plus koton ipi. Kalınca bir ip. Örgülerde gerçekten çok güzel oluyor. dört buçuk numarada tığ kullanıyorum. Hemen sihirli halkayla başlayalım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Üzerine atıp iki kere de çıkıp ikili trabzan yapıyoruz. sekiz adet ikili trabzan yapacağız. Aralara iki zincir çekerek. sekiz adet ikili trabzan yapıyoruz. En son bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir trabzan daha ve bir, iki çekip alttan bir ikinciye, ikinci zincire bağlıyoruz. Bu şekilde. Hemen yan boşluğa kaydırma tekniğiyle geçiyoruz. bir, iki zincir, ikili trabzan. beş adet ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi yan tarafa geçiyoruz, yan boşluğa. Oraya da beş adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu ikili beş adet ikili trabzanları bütün boşluklara yaparak sırayı bitiriyoruz. Sıra sonunda zincirin ikinci zincire, yani tepesine bağlıyoruz. Şimdi gene bir, iki zincir üzerine alıyoruz. Hemen yanına iki, üç, dört, beş. iki zincir. Hemen yanına şimdi de şu bölümlerde beşer ikili trabzan vardı. O her beş trabzanın üzerine tekrar ikili beş adet trabzan yapıyoruz. Sadece şu aralarda iki zincir çekiyoruz. Hemen yanına şu aralarda beşli, beş adet ikili trabzanların üzerlerine gene beş adet ikili trabzan. Şu aralara gelen yerlere de iki zincir çekiyoruz. Sırayı böyle bitiriyoruz. iki zincir çekip buradaki ikinci zincire bağlıyoruz. Gene iki zincir çekiyoruz. Bu sefer ilmekleri beklete beklete son hepsini birden alacağız. iki, üç, dört, beş. Şimdi hepsini birden kilitliyoruz. iki zincir, aradaki boşluğa ikili trabzan, bir tane daha, araya iki zincir, gene aynı boşluğa bir ikili trabzan, iki zincir, beşli beş adet trabzan başlangıcına bir, iki, üç, dört, beş kilitliyoruz. Beşini bir arada tamamını hepsini birden e, kilitliyoruz. Sonra ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan, iki zincirle diğer beş adet ikili trabzana geçiyoruz. Bu sırayı da bu şekilde dönüyoruz. Sıra sonunda gene iki zincir çekip şu örgünün tepesine bağlıyoruz. Sonra şu iki tane aradaki zincirin bir tanesine kaydırarak geliyoruz. Bu, bu tarafa geçmemiz gerekiyor çünkü. Ve hemen bir tane sık iğne yapıyoruz. Şurada, şurada ve de şurada iki tarafta örgü olacağı için bu burada gelecek olan örgüyü buraya bağlayacak ayak oluyor buradaki. Şimdi zaten buraya gelince onu anlayacağız. Sık iğneden sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Doluyoruz ve şu ikili trabzanın aradaki ilkine batıyoruz. Sonra araya iki tane, sonra iki zincir, tekrar iki trabzan. Şurada bağlayacağımız yer burası. Bunu geldiğimiz zaman göreceğiz zaten. Şuraya şu alttaki iki trab iki, ikili trabzanın ortada kalan ilkine bir trabzan ve arasını doldurduk. üç oldu. Şimdi şu yanındaki trabzana da batarak burayı da üç trabzan yapıyoruz. İkişer tane ortaya, birer tane de alttaki iki trabzanların içerideki tarafına düşenlere birer tane trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Şimdi bir buraya, bir buraya batacağız. Üzerine alıyoruz. Bekletiyoruz. Üzerine alıyoruz tığın. Bu tarafa batıyoruz. Bekletiyoruz. Sonra hepsini birden çıkartıyoruz. Bu başlangıçtaki de şurası oldu. Geldiğimiz zaman buraya batıp buraya bağlayacağız. Şöyle bir görüntü olacak.
Gene iki zincir üzerine alıyoruz. Şu ortaya, ortada kalan trabzana batıyoruz. Gene üç trabzan, iki tane de ortaya batıp üç trabzan yapıyoruz. Araya iki zincir. Üçüncü trabzanı hemen yanındaki trabzanın üzerine batıyoruz. Örnek bu. Böyle devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Sıra sonuna geldim. İki zincir. Şu aralara batıyorduk. Üzerine alıyorum. Araya bekletiyorum. Şurada bir sık iğnemiz vardı. Şuraya kaydırarak gelmiştik. Yanında da sık iğne vardı. Ve üç zincirimiz vardı. Hemen ilkine batıyorum. Ve hepsini birden alıyorum. Şuradaki görüntü. Aynısını burada yakalamış olduk. Bir üst sıraya başlayacağız. Gene şu sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. İlk zincire kaydırarak bu tarafa geçiyoruz. Hemen bir sık iğne yapıyoruz. Gene buraya geldiğimizde aynı görüntüyü yakalamak için gene üç zincir çekiyoruz. Üzerini dolayıp burada iki idi, burada üç olmuştu. Şuraya, yani şu üç tane trabzanın ortasına batıyoruz. Ortadaki trabzanın üzerine. Hemen yanındakine bir tane daha. İki tane de boşluğa batıyoruz. dört oldu. iki, üç, dört oldu. iki zincir, iki trabzan boşluğa, bir, iki trabzanın üzerine de trabzan yapıp dört tane oluyor. bir, iki zincir, üzerine doluyoruz.
Bir kere bekletiyoruz. Bir de bu tarafa ve topluyoruz. iki zincir, üç trabzanın ortasına, bir de yanına iki trabzan. iki trabzan da ortaya trabzanları dörtledik. Araya iki zincir, iki trabzan da bu tarafa yaptık mı trabzanların üzerine dört. Bu sırayı aynı bu şekilde dolanıyorum. Sıra sonundayım. iki zinciri daha çekeyim. Şimdi e, gene altta, alt sıradaki yaptığımız gibi üzerine alıyoruz. Bekletiyoruz. Buraya kaydırarak geçmiştik. Buraya bir sık iğne yapmıştık ve üç zincir, üç zincirin hemen ilkine batıp diğerlerinden de geçiriyoruz. Bakın aynı buradaki görüntü burada da var. Şimdi e, iki, üç, dört trabzan oldu. Dörder trabzan. Bunu beş ve altı, yani şu sıraları tekrarlayarak beş yapacağız. Sonra altıya çıkaracağız. Ben iki sıra örmeye devam ediyorum. iki sıra daha ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu ana kadar sekiz sıra örüldü. iki trabzanla başlamıştık şu bölümü. iki, üç, dört, beş, altıya kadar çıktık. Şimdi bir üst sırayı öreceğiz. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Şu iki tanesi trabzan olarak kullanacağız bu sırayı dönüp geldiğimizde. Diğer beş tanesi bizim bir halkamızı oluşturacak buralarda, şuralarda. Üzerine alıyorum. Gene aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şöyle iki tanesi trabzan olarak düşünün. Şurası gibi. Aradaki beş tanesi şu halkayı oluşturuyor.
iki zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane bırakıyoruz. Dördüncüye batıyoruz. Buraya üç tane ilmek takip ederek hemen bir yanındaki ilmeğe batarak üç tane trabzan, iki tane de boşluğa batıyoruz. beş adet oldu. iki zincir, boşluğa iki zincir daha, şey iki trabzan daha, hemen yanındaki ilmek takip ederek üç trabzan daha yapıyoruz. beş. Yani üçer tane bıraktık. Beşer trabzan yaptık. Gene iki zincir üzerine alıyoruz. Şunun tam ortasına, tepesine batıyoruz. İkili trabzan ve beş zincir. Gene üzerine alıyoruz. Aynı yere batıyoruz. Bu şekilde. Gene üç tane atlayıp üç trabzan, iki boşluğa, iki zincir, iki boşluğa, iki trabzan, şu boşluğa ve üç trabzan daha örüp şöyle beşer trabzan oluyor. Sırayı bu şekilde dönüyoruz. Son iki zincir. Şurada yedi tane zincirle başlamıştık. İkinci zincire kaydırıp bağladım. Hemen yanındaki zincire gene kaydırarak şu yuvanın içine girdim. Bir sık iğne yaptım. Şimdi burayı iki zincir çekip, bu da bir trabzan çünkü on bir adet trabzan yapıyoruz bu yuvarlağın boşluğun içine. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. iki zincir. bir, iki, üç taneyi atlıyoruz.
Trabzanın üzerine bir de yanındakine, bir iki tane de boşluğa, iki zincir, gene boşluğa iki trabzan ve devamındaki ilmekleri iki trabzan. Örnek böyle devam ediyor. İki zincir üzerine alıyoruz ve hemen şu boşluğun içine batıyoruz ve on bir tane dolduruyoruz. Şurada olduğu gibi. on bir trabzan, dörder trabzan, arada iki zincir. Tekrar buraya geliyoruz ve gene on bir trabzan. Böyle sırayı devam ediyoruz. İki zincir, hemen yan ilk başladığım sıranın başındaki zincirin başına bağlıyorum sıra sonunu ve hemen yanındaki trabzana bir sık iğne yapıyorum. Burada on bir adet ikili trabzan vardı. Şu başlardakine yapmıyoruz trabzan. Ortada kalan dokuz tane trabzanın üzerine üçlü trabzan yapıyoruz ve üstlerine de e, tomurcuk yapıyoruz. Bunun için iki, üç, ilk trabzanım bir, iki, üç zincir daha. Üçüncü zincire batıyorum. Bir tomurcuk yapıyorum. İki kere doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın üzerine üçlü trabzan, hemen bir tomurcuk daha. Hemen takip eden ilmeğe üçlü trabzan, dokuz adet bu, bu şekilde trabzan yapıyoruz. Alttaki ilk trabzanlara batmıyoruz. İkincisinden başlayıp dokuz adet üçlü trabzan ve tomurcuklarını yapıyoruz. İki zincir üzerine alıyorum. üç adet ikili trabzan. üç zincir.
Bir tomurcuk, pardon, üç adet ikili trabzan. Gene araya iki zincir, üzerine iki doluyoruz. İlkine değil, ikincisine bir, iki, üç. üç zincir ve burada yaptığımız gibi dokuz trabzan, üzerlerine tomurcuk, üç, altı trabzan, tam ortaya bir tomurcuk yaparak bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Örgünün sonunu da güzel bitirelim. Şöyle iğneye bağladım. Şuradan geçiriyorum. Şöyle. Bakın burada gelen iplikler burada da oldu ve örgüde bütünlük oldu. Bunu arkada yürüterek kapatıyorum. Supla bitti. Gayet şık, zarif, güzel bir örtü oldu. Bayağı da büyük. Ben şöyle ölçeyim. otuz yedi buçuk santim genişliği var. Bir de şöyle bardak altı ördüm. Sihirli halka içerisine on altı ikili trabzan yaptım. Bütün trabzanlar ikili zaten. Ee, sonra ikili iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, iki zincir sırayı bitirdim. Sonra her boşluğa iki trabzan, üç zincir, iki trabzan, iki trabzan, üç zincir, iki trabzan olarak çalıştım bu sırayı. Son sırada e, her boşluğa yedi adet trabzan yaptım. İkili trabzan. Ve arada zincir yok. Basit bir e, örnek. E, görerek de çıkartabilirsiniz zaten. Yardımcı olabildiysem sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız ve sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.